Joe Dispenza'nın kuantum zihni konusundaki çalışmaları, insanların düşünce ve duygularının gücünü keşfetmelerine ve bilinçli bir şekilde dönüşüm sağlamalarına rehberlik eder. Kuantum fiziği ve zihin-beden bağlantısı prensiplerini temel alan Dispenza'nın öğretileri, insanların potansiyellerini gerçekleştirmelerine ve daha tatmin edici bir yaşam sürmelerine olanak tanır. Bilinçaltı zihni yeniden programlama ve pozitif düşünce ve duyguların güçlendirilmesi ile insanlar kendi gerçekliklerini şekillendirebilir ve daha anlamlı bir yaşam sürme yolunda ilerleyebilirler. Şimdi Joe Dispenza'nın çalışmalarından derlediğim videoma başlıyorum. Hepinize iyi seyirler. Gerçeklik kelimenin tam anlamıyla hareketli bir hedef olabilir. Bizler gerçekliği çok belirgin ve durağan bir şey olarak düşünmeye alışmışızdır. Fakat bu bölümde birazdan göreceğiniz gibi bize öğretilen görüşlerin gerçekle hiç ilgisi yoktur. Kendi plasebonuz maddeyi etkileyen zihninizdir. Gerçekliği dönüştürmeyi öğrenmek istiyorsanız gerçekliğin doğasını, zihin madde arasındaki ilişkiyi doğru bir şekilde anlamanız gereklidir. Çünkü bu dönüşümlerin nasıl ve neden gerçekleşeceğini bilmezseniz hiçbir isteminize uygun doğrudan sonuçlar üretemezsiniz. Kuantum evrenine dalmadan önce şimdi gelin gerçeklik fikrimizin nereden geldiğine ve onların bizi şimdiye kadar nereye götürdüğüne bir bakalım. René Descartes, Sir Isaac Newton gibi bu doğayı yüzlerce yıldır araştıran bilim insanları sayesinde evren iki kategoriye ayrılır. Madde ve düşünce. Madde çalışmaları bilimin alanıdır. Çünkü onun büyük bölümünde objektif dış dünyanın evrensel yasaları işler. Bundan dolayı ölçülebilir ve öngörülebilirdirler. Fakat zihnin içsel dünyası çok öngörülemez ve karmaşık olduğundan bu alan dinin inisiyatifine bırakılmıştır. Zaman içinde madde ve zihin farklı varlıklar haline gelmiştir ve dualizm doğmuştur. Klasik fizik olarak da bilinen Newtoncu fizik, nesnelerin uzam ve zamandaki işlevleriyle, oluşturdukları materyallerle birbirleriyle karşılıklı etkileşimleri ve fiziksel dünyadaki mekanizmalarıyla ilgilenir. Newton kanunları sayesinde gezegenlerin güneş etrafındaki hareketlerini, bir elmanın bir ağaçtan ne kadar zaman içinde ve ne hızla düşeceğini ve Seattle'dan New York'a bir uçak yolculuğunun ne kadar zaman alacağını ölçüp öngörebiliriz. Newtoncu fizik öngörmekle ilgilidir.
O evrene tıkır tıkır işleyen dev bir makineymiş ya da kronometreymiş gibi bakar. Fakat iş enerjinin araştırılmasına, madde olmayan dünyanın edimlerine, uzam ve zamandan bağımsız ve atomların davranışlarına geldiğinde klasik fizik yetersiz kalır. Bu kuantum fiziğinin alanıdır. Bu küçücük elektron ve protonların atom altı dünyasındaki hiçbir şey çok daha büyük gezegenlerin, elmaların, uçakların ve dünyada bizim daha fazla tanıdığımız şeylere benzemez. Kuantum fiziği atomun çok daha küçük özellikleriyle, örneğin çekirdeğin nelerden oluştuğu gibi şeylerle ilgilenir. Atomlara daha yakından bakıldığında gittikçe anlaşılamaz hale gelip netliklerini kaybeder. Nihayetinde de tamamen kaybolurlar. Atomlara yaklaştıkça onların yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında boş bir uzamdan oluştuğunu görürüz. Fakat bu uzam aslında tam olarak da boş değildir. O aslında enerjiyle doludur. Daha spesifik olarak o görülemez büyük bir enerji frekansları diziliminden oluşur. Karşılıklı bağlantılı bir bilgi alanıdır. İşte bu nedenle her atom yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında enerji ya da bilgiden oluşur. Bu evrendeki bildiğimiz her şeyin temelde sadece enerji ve bilgiden ibaret olduğunu bize görünen maddenin ne kadar sert olduğundan bağımsız gösterir. Bu bilimsel bir gerçektir. Atomlar çok az bir madde içerir. Fakat kuantum fizikçileri onu incelemeye kalktıkları zaman çok tuhaf bir şeyle karşılaşmışlardır. Kuantum dünyasında atom altı madde bizim alışık olduğumuz maddeler gibi davranmaz. Onlara Newtoncu fizik yasaları uygulanamaz. Bunun yerine kaotik, öngörülemez ve zaman, uzam yasalarından tamamen bağımsız görünmektedirler. Aslında atom altı kuantum seviyesinde madde anlık bir olgudur. O bir anda buradadır ve sonra kaybolur. Sadece bir eğilim ya da olasılık olarak var olur. Kuantumda kesinlik taşıyan fiziksel şeyler yoktur. Bu bilim insanlarının kuantum evreninde yaptıkları tek tuhaf keşif değildir. Onlar aynı zamanda gözlemledikleri atom altı parçacıkların davranışlarını etkileyebildiklerini ya da değiştirdiklerini de bulmuşlardır. Onların orada olmaları ve yok olmalarının nedeni bütün bu parçacıkların aslında görünmez ve sonsuz kuantum enerji alanında eş zamanlı olarak sonsuz sayıdaki bir olasılıklar dizimi halinde bulunuyor olmalarıdır. Bir gözlemci belli konumdaki bir elektrona odaklandığında o ancak o zaman orada var olmaktadır ve aynı atom altı parçacığı gözlemlediğimiz zaman o enerji alanının içinde kaybolmaktadır.
O zaman bu gözlemci etkisi bulgusuna göre fiziksel madde biz onu gözlemlemedikçe var olamaz. Ta ki biz dikkatimizi ona yöneltene kadar. Sonra artık ona dikkat etmezsek o kaybolmaktadır. Geldiği yere geri gitmektedir. O nedenle madde sürekli olarak dönüşmektedir. Madde ve enerji birbirlerine geçişlerle sürekli dalgalanmaktadır. Bu nedenle insan zihni maddenin görünüm ve davranışına sıkı bir şekilde bağlıdır ve madde üzerindeki zihin bir kuantum realitesidir. Buna şu şekilde de bakabiliriz. Kuantumun küçük dünyasında öznel zihin nesnel gerçeklik üzerinde etkiye sahiptir. Zihniniz maddi varlık kazanabilir. Bu, zihni madde haline getirebilirsiniz demektir. Atom altı madde, görüp dokunduğumuz ve deneyimlediğimiz makro dünyadaki her şeyi oluşturduğu için biz bir bakıma dünyamızdaki her şeyle birlikte onu her defasında yok ediyor ve yeniden var ediyoruz demektir. Eğer öyleyse atom altı parçacıklar sonsuz sayıdaki olasılıklar halinde eş zamanlı olarak varsa o zaman bir bakıma biz de öyleyizdir. Tıpkı eş zamanlı halde her yerde olan dalga ya da enerji halinde ve var olmak için gözlemcinin ona dikkatini yöneltmesini bekleyen bu parçacıklar gibi biz de potansiyel olarak sonsuz sayıda potansiyel gerçekliği fiziksel olarak var etme yeteneğine sahibizdir. Diğer bir ifadeyle yaşamınızda deneyimlemek istediğiniz belli bir gelecek olayını hayal ederseniz bu gerçeklik kuantum alanının bir yerlerinde zaten mevcuttur. Zaman ve uzamın ötesinde o sadece sizin onu gözlemlemenizi bekliyordur. Zihniniz düşünce ve duygularınız yoluyla elektronların nerede olup olmayacağını etkileyebiliyorsa, o zaman kuramsal olarak hayal ettiğiniz çok sayıda olasılığın görüntüsünü de etkileyebilirsiniz demektir. Kuantum perspektifinden geçmişinizden farklı belli bir yeni geleceği gözlemler, bu geleceğin gerçekleşmesini bekleseniz, o zaman duygusal olarak o sonuçla karşılaşırsınız. Bir an için gelecekteki gerçeklik içinde yaşarsınız ve bu durum bedeninizin o geleceğin içinde bulunduğunuz anda olduğuna şartlandırır. Bu nedenle kuantum modeli bütün olasılıkların o an içinde var olduğunu ifade eder. Bizim yeni bir geleceği seçmemize ve onu gerçek kılmak için gözlemlememize izin verir. Bütün evren atomlardan meydana geldiği ve bir atomun yüzde doksan dokuzu enerji olasılıklarından oluştuğu için bu sizin ve benim kaçırdığımız birçok olasılığın var olduğunu gösterir. Bununla beraber bu sizin bir varsayılan yarattığınız anlamına da gelir. Bir kuantum gözlemcisi olarak yaşamınıza her gün aynı seviyedeki bir zihinle bakarsanız, o zaman kuantumun gerçeklik modeline göre sizin sonsuz olasılıklarınız hep aynı günlük gerçekliklerin deseni içine çökecektir. Bu yaşamınız olarak andığınız desenler asla değişmeyecek ve sizin değişimi etkilemenize izin vermeyecektir.
O halde daha önce sözünü ettiğim zihinsel prova kesinlikle boş bir gündüz düşlemesi ya da tercihe bağlı bir düşünce değildir. O çok gerçekçi, bir anlamda ağrısız ve hastalıksız bir yaşam da dahil istediğiniz gerçekliği ortaya çıkarmanızın bir yoludur. İstediğiniz şeylere daha fazla ve istemediklerinize daha az odaklanma yoluyla, istediğiniz şeylere daha fazla ve istemediklerinize daha az odaklanma yoluyla istediğiniz her şeyi var eder ve eş zamanlı olarak da dikkatinizi yöneltmediğiniz, istemediğiniz şeyleri de yok edersiniz. Dikkatinizi yönelttiğiniz yer enerjinizi de ortaya koyduğunuz yerdir. Dikkatinizi ya da farkındalığınızı veya zihninizi olasılığın üzerine bir kez daha odakladığınızda oraya enerjinizi de yerleştirmiş olursunuz. Sonuçta maddeyi gözlem ve dikkatinizle etkilersiniz. Plasebo etkisi bir fantezi değildir. O kuantum gerçekliğidir.